Öyle birini sev ki seni görünce heyecanlansın. Gözlerine bakınca utansın. Ellerini tutunca terlesin. Yanındayken bile özlesin. Uzağındayken seni düşünsün. Çok sevince şımarsın. Çok ilgilenince değişmesin. Hep ilk günkü gibi sevsin seni. Hep ilk günkü gibi baksın. Uzun süre aramayınca küssün, tavır yapsın. Umrunda değilmiş gibi değil, her şeyini kaybetmiş gibi davransın. Sevdiğini hissettirsin. Özlediğini söylesin. Gizli gizli değil, ulu orta sevsin seni. Sana sarılınca her şeyi unutsun. Seni görünce mutlu olsun. Ne geleceğinden korksun, ne de geçmişinden. En önemlisi güven versin sana. Beni bırakır mı diye değil, iyi ki varsın diye düşünürsün. Öyle birini sev ki bütün beklemelerine değsin.